Kalan Stok Syrve Dashboard uzantısı, mevcut depolarınızın içerisinde olan öğelerin anlık bakiyelerini ve birim maliyetlerini analiz etmenize yardımcı olan bir araçtır. Kalan stoğa erişmek için ekranın sağ alt köşesinde yer alan uzantılar butonuna, ardından kalan stoğa tıklayarak devam etmeniz gerekmektedir. Açılan pencerede sistem tarafından varsayılan olarak sunulmuş şablonu görüntüleyebilirsiniz. Şablonlar koymuş olduğunuz filtrelere bağlı olarak ayrı ayrı oluşturulabilmektedir. Yeni bir şablon eklemek için ekranın sağ üst köşesinde yer alan artı butonuna tıklayabilirsiniz. Açılan ekranda sistem tarafından varsayılan olarak sunulmuş şablon filtrelerini görüntüleyebilirsiniz. Standart olarak sunulan şablonun içerisine girdiğinizde bu sunucu içerisinde aktif olan tüm verileri görüntüleyebilirsiniz. Yeşil olan kısımlarda öğelerin bağlı olduğu grupları ve bunların altında öğelerin kendisini görüntüleyebilirsiniz. Ekranda görüntülenen öğeleri grup bazında toplamak için ilgili simgeye, öğe gruplarını ekrandan kaldırmak için 3 çizgiye, karanlık moda geçmek için ampul butonuna, depo mevcudiyetini farklı günlerde görüntüleyebilmek için takvim butonuna tıklamanız gerekmektedir. Ekranda öğelerin bağlı olduğu şubeyi, miktarını ve maliyetini görüntüleyebilirsiniz. Ekranı sağa kaydırarak bu şablon içerisinde farklı bir depo olması durumunda bu depo içerisinde sahip olunan öğeleri ayrıca görüntüleyebilirsiniz. Şablonun ayarlarını değiştirmek için ayar butonuna tıklayabilir, ardından sistem tarafından sunulmuş olan şablon filtreleriyle raporunuzu düzenleyebilirsiniz.